Ve şimdi de bir yeni yıl klasiği olan haberimizi paylaşalım ve iki bin on altıda Türkiye'nin ilk bebeklerini ekrana getirelim sayın seyirciler. Ailelerin bebek sevincine yetkililer de ortak oldu.
Birçok anne baba yeni yılı doğumhane kapısında karşıladı. Sevinçli bir haber almak için heyecanla bekledi.
Serpil içeride. Hadi gel. Tamam.
İstanbul'da iki bin on altı yılının ilk bebeği Zehra oldu. Fazıl ve Nazan Dodurga çiftinin bebek sevincini Sağlık Bakanı Mehmet Müezzinoğlu da paylaştı.
Hayırlı olsun, bereket getirsin, ömürleri bereketli, bahtları açık olsun. Arkadaşlar şaka yapmayın.
Benzer sevinçler Türkiye'nin dört bir yanında yaşandı. Samsun'da Sıraç Bebek dünyaya merhaba dedi. Nevşehirli Zeynep Evra Bebek ise biraz uykusuzdu. Tüm ilgiye karşın uykusundan taviz vermedi. Adana'da minik Ercan'ın ailesini ilk tebrik eden Yüreğir Belediye Başkanı Mahmut Çelikcan oldu.
Bizim bu Hoş Geldin Bebek bizim böyle bir projemiz var. Ufak tefek hediyeler var. Bebeğimiz için bu.
Adını ne koydun?
Ömer.
Ömer.
Evet.
Maşallah. Ömer adıyla yaşasın.
Van'daki yeni yılın ilk bebeği Ömer dünyaya üç kilo olarak gözlerini açtı. Nur topu gibiydi, gören maşallah dedi.
Baş خودش و راضی از کی خوشم.
Bir tane erkek çocuk oldu. Yani ben çok sevindim.
Kentler değişti ama sevinçler hiç değişmedi. Yeni yılın ilk bebeklerini görmeye haberciler, yöneticiler ve tabii aile yakınları akın etti.
Tamam, hadi bakalım. Hayırlı olsun.